Sabaha kadar uyuyamamak.
Neden erken uykuya gidiyorsunuz?
Ee, saat on bir e, hocam. Yani çok erken de değil. Ama uyumam üçü falan buluyor bazen.
Peki
Bazen de uyuyorum, üçte uyanıyorum.
ne kadar zamandır böyle bir problem yaşıyorsunuz?
Ee, yaklaşık altı aydır sıklaştı. Daha önce arada oluyordu.
Peki geçmişle karşılaştırdığınızda uyku düzeninizde bir değişiklik var mı? Daha az uyumak ya da işte çalışırken çalışmamak.
Ee, çalışma hayatımda çok yoruluyordum ve uyuyordum. Uyku sorunum emekli olduktan sonra başladı. Bir de meme sağı geçirdim.
Anladım.
Onun etkisi tahmin ediyorum.
Evet. Ee, tabii de, hayat düzeninin değişmesi, yani uykunun bir hijyeni var.
Hı hı.
Ee, işte demin programın başında konuştuğumuz gibi herkesin ihtiyacı olan bir uyku süresi ve herkesin uykusunun geldiği ve bittiği bir saat var.
Hı hı. Hı hı.
Bu hepimiz için farklı. Şimdi biz e, tabii çalışma düzeni içinde e, kendimizi sosyal hayata uydurmak için belli kısıtlamalar içinde yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte hafta içi daha geç yatağa gidiyoruz, sabahleyin ihtiyacımızdan daha erken uyanıyoruz, uykumuzda bir miktar kısıtlama yapıyoruz, sonra onu hafta sonları telafi etmeye çalışıyoruz ama e, işi bıraktığımız zaman, ki bu birçok ha, e, hastanın sorunu, <clears throat> e, birdenbire uyumak için geçmiştekinden çok daha fazla zamanları oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve bu zamanı, e, boş zamanı uykuda geçirmek gibi bir özlem de oluyor. Dolayısıyla e, işte akşamleyin belli bir saat olduğunda eşi, çocukları uykuya gittiğinde insanlar da uykuya gidiyorlar.
Hı hı.
Ama o saat onların uyku süre saati değil. Veya sabahleyin işte yapacak, gidecek bir işleri olmadığı için e, vakitlerini daha çok dinlenerek ve yatakta geçirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Biz ihtiyacımızdan daha uzun süre yatakta kaldığımızda, yatakta kaldığımız her uyanık bir saati iki saat olarak algılıyoruz ve dolayısıyla o bize uykusuzluk olarak geliyor. Dolayısıyla kimi zaman uyku ihtiyacımız olmadan yatağa gittiğimiz için uykusuzluk, gidip de uyuyabilmişsek bu kez gecenin bir yarısında uyanma şeklinde uykusuzluk yaşıyoruz.
Hı hı.
İhtiyacı kadar, hatta bir miktar o ihtiyacın altında sürede yatakta kalındığında bu sorun da genellikle ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Tabii ki başka bir uyku hastalığı olmaması şartıyla.
Ee, Selma Hanım'a sevgilerimizi gönderelim. Hollanda'dan bir telefonumuz var. Gülay Hanım arıyorlar. Alo.
E, İyi günler e, Gülşah Hanım. Ben Hollanda'dan arıyorum.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurunuz Gülay Hanım, sizi dinliyoruz.
Benim sorum hocama olacaktı.
Buyurun.
Ee, uyku problemi çekiyorum. Yıllardır çekiyorum. Ee, aslında üç, burada e, genelde doktorlar kontrol altına aldılar ama üç defa makine taktılar. E, iki saate bir uyandığım için veya bir saate bir uyandığım için makine ölçmedi. Tüm narkoz verdiler. Uyku apnesi olduğunu söylediler. Ee, yalnız e, bunun e, önlemi e, ne, bir sonucunu söylemediler bana.
Hı hı.
Bunun sonucunu merak ediyorum.
Evet.
Yani buna nasıl bir şey olacak?
Uyku apnesi hocam.
Şimdi uyku apnesi bu programın başında da konuştuğumuz gibi e, bazen uykuya dalma sorunuyla ama genellikle gece uyanma, sabah yorgun kalkma, gece terleme, e, geceleyin tu- tuvalete gidip idrar çıkarma, sabah ağız kuruluğu, sabah baş ağrısı, başında ağırlık hissi ve gündüz yorgunluk ve uyku haliyle giden e, sinir vücudumuzu çok ciddi olarak etkileyen her sistemi, başta sinir sistemi olmak üzere metabolizmamızı, hormonlarımızı, davranışlarımızı, ruh halimizi etkileyen ama en önemlisi de damar sertliği, şeker hastalığı, hipertansiyon ve kilo alımına sebep olduğu için çok önemsediğimiz bir hastalık.
Geçmiş olsun Gülay Hanım öncelikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hastayı da yavaş yavaş başladığı için aslında teşhisi de zor konan bir hastalık. Yani kimse şikayetlerin uykudaki solunum problemine belli ol, bağlı olduğunu algılayamıyor.
Hı hı.
E, tedavisinde seçenekler çok fazla ama maalesef bir ilaçla tedavisi yok. Yani uyku apne sendromu biraz tedavisi farklı bir e, hastalık. E, tedavisi tüm uyku hastalıkları gibi uyku apne sendromunun da tedavisi var.
Ama tedavisi olan bir rahatsızlık değil mi? Hı hı.
Ama e, bu böyle diğer hastalıklarda çoğunlukla karşılaştığımız gibi mesela uyku apnesinde bazen kilo vermek yeterli olabiliyor.
Nasıl bir yöntem izleniyor hocam? Hı hı.
Bazen kilo vermek e, hiç mümkün olmuyor. Bilakis kiloyu artıracak halde oluyor. Bazen uyku apnesinde işte belli bir pozisyon tedavisi. Çünkü uyku apneleri bazen mesela sadece belli bir pozisyonda ortaya çıkıyor. O pozisyonda yatmayı engellediğimiz zaman ciddi bir ilerleme sağlıyoruz tedavide. Bazen cerrahi tedaviler oluyor. Demin programın birinci bölümünde söylediğim gibi çocukluk yaşında olan solunum problemleri genellikle bademcik ameliyatları, burun ameliyatları ilerisi için çok faydalı oluyor.
Hı hı.
Ama çok son aşamaya gelmiş, yani yatıp da sürekli nefes durması olan hastalarda e, C PAP dediğimiz burundan hafif basınçlı bir hava veren, yani bizim alıp verdiğimiz havaya hafif bir basınç ekleyen, dolayısıyla o havanın etkisiyle ağzımız kapanıyor ve geceliğin gözlük gibi burnumuza takıp yatıyoruz onu ve o hafif basınçla solunum yolu açık kalıyor. Hastaların hem horlaması hem solunum durmaları hem de bunlara bağlı bütün belirtiler bir gecede kaybolabiliyor.
Sevgilerimizi gönderelim e, Hollanda'da Gülay Hanım'a da. Peki hocam e, uykusuzluk başka bir rahatsızlığın belirtisi olabiliyor mu?
Tabii uykusuzluk bir semptom. Ee, yani uyku hastalıklarına baktığımız zaman yaklaşık yüz tane uyku hastalığı var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların yaklaşık yirmi tanesinin uykusuzlukla gittiğini görüyoruz ve bu hastalıklardan herhangi birisinin belirtisi olabilir.
Hı hı.
Ama uykusuzluk bazen diğer hastalıkların da belirtisi olabilir. Yani mesela bir kalp yetmezliği dolayısıyla uyuyamayan ya da geceliğin sürekli uyuyan bir hasta da size uykusuzluk şikayetiyle gelebilir ve o uykusuzluk şikayetinin altında bir kalp yetmezliği, o kalp yetmezliğine bağlı uykuda solunum problemleri veya bir başka solunum problemi, yani bir kronik akciğer hastası da geceliğin uykuda problemler yaşayabilir, sık sık uyanabilir.
Hı hı. Hı hı.
Veya bir e, psikiyatrik hastalığı olan, mesela depresyonu olan bir hasta da veya bir manik epizot içinde olan hasta da sadece uykusuzluk şikayetini ön planda tutup size gelebilir.
Hı hı.
Ee, ama dediğim gibi uyku tıbbıyla uğraşan hekimlere gelen uykusuzluklar daha çok uyuyamayacağım korkusu, uyuyamayacağım endişesi, uyumak için ne yapsam, ee, biz buna öğrenilmiş uykusuzluk diyoruz.
Hı hı hı.
Bir büyük grup onlar. İkincisi huzursuz bacaklar sendromu olan hastalar.
Hı hı.
Onlar da uykusuzluk hastalarının büyük bir bölümünü oluşturuyor ve daha birçok.
Hı hı. E, şimdi süremizi doldurduk ama ben sizi tekrar davet etmek istiyorum hocam. E, şeref verirsiniz.
Memnuniyetle.
O zaman da bu uykuda konuşmayı, kendi kendine konuşanlar var.
Memnuniyet.
Uykuda kalkıp yürüme var. Uyur gezerlik.
Evet.
Bir başka programımızda da onu konuşmak isterim.
Evet.
Teşrif ederseniz.
Memnuniyetle.
Profesör Doktor Hakan Kaynak'la birlikte efendim birazdan ünlü astrolog Filiz Özkol bizlerle birlikte olacak.
Memnun.
Tweetlerinize yer vereceğim. Kısa bir aradan sonra buradayız.
Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, Milli Eğitim Komisyonu'nda olaylı bir şekilde kabul edilen dört artı dört artı dört yasa teklifi ile ilgili tartışmaları değerlendirdi. Ömer Dinçer, Kürtçenin seçmeli ders olabileceğini söyledi. Dinçer, zorunlu din dersinin kaldırılabileceğinin sinyalini de verdi. Amerika, Suriyeli muhaliflere insani yardıma hazırlanıyor. Suriyeli bir muhalifin iddiasına göre Barack Obama yönetimi